Uf, mis gibi de koktu vallahi.
Çorba birazdan hazır.
Aman kafamdan aşağı dökme de.
Hak ettiğin o aslında da. O kadar emek verdim. Çöpe gitmesin.
Hala niye inat ediyorsun? Hı? Hastayım, bu haldeyim diye için gidiyor.
Sana öyle geliyor. Umurumda bile değilsin. Bir an önce iyileş de geri döneyim diye. Başka derdim yok benim.
Yani istesen beni böyle bırakıp gidersin ha? İnanayım mı?
İster inan, ister inanma.
Hayırlı geceler hanımefendi. Çok yağmur yağdı. Çoluk çocuk bir mağduriyet var mı? Bir bakayım dedim. Hanımefendi bir derdiniz, bir tasanız var mı?
Var. Bize ilaç lazım da.
Hayırdır sizin yaramaz hasta mı oldu yoksa? Ses soluğu da çıkmıyor.
Ya, hiç sormayın. Bizim yaramazın sesi soluğu çıkmıyor artık. Kesildi. Hastalandı biraz. Siz sabah ilaç getirirseniz çok seviniriz. Böyle ateş düşürücü, pastil, C vitamini falan.
Tabii tabii, çok geçmiş olsun. Ben yarın gazeteleri bırakırken ilaçları da hemen getiririm.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar. Tek bir kelime etme.
Eğer istesen çıkıp gidebilirdin, kurtarırdın kendini.
Tek kelime dedim.
O zaman ben sana bir çift kelime edeyim. Seni seviyorum.
Ay çorba. Allah. Ay.
Seni seviyorum Nur. Seni seviyorum.
İclal Hanım geçmiş olsun. Oğlunuzun durumu ciddi mi efendim?
Yiğit Bey'in oğlunun bu durumdan habersiz olduğu doğru mu İclal Hanım? İclal Hanım bir cevap verir misiniz?
Ne yapıyorsunuz ya?
Aa, nereden çıktı bunlar? Nereden çıktınız siz? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Tamam çekilin gidin başımızdan ya. Çekilin şuradan.
Hadi iç şunu. Tavuk suyuyla yaptım. İyi gelir. Şımarıklık yapma Yiğit. Ellerimle içirecek değilim.
Lütfen.
Ne lütfen.
Lütfen Nur.
Sırf hastasın diye. Sırf insafımdan. Hadi Yiğit. İç şunu. Çocukluk yapma.
Çocukluk. Çocukluk.
5 yaşındasın. Yani gerçekten 5 yaşındasın.
9 yaşındaydım.
Ne?
Ben en son birinin annemin elinden hasta çorbası içtiğimde sadece 9 yaşındaydım.
Yiğit. Sen ağlıyor musun?
Sağanak yağıyordu.